<laughs> Çok güzel. Çıtır çıtır.
Evet arkadaşlar, duydunuz çıtırtının sesini. İftar sonrası yapabileceğiniz pratik fasulyeden cips yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Fasulyeleri kaynattıktan sonra fazla suyunu bir peçete yardımıyla aldıktan sonra içine baharat koyuyorum. Ben baharat olarak inşallah söyleyebilirsem patates çeşnisinden <laughs> karabiber, tuz, nane koymayı tercih ettim. Ardından 2 yemek kaşığı zeytinyağıyla güzelce karıştırdıktan sonra airfryer'ıma atıyorum. Airfryer'ın altına bir yağlı kağıt yerleştiriyorum. Güzelce koyuyorum. Bu sese biraz maruz kalıyoruz maalesef. Ardından çalıştırıyorum. 20 dakika, 25 dakika yeterli oluyor. Ve mis.